Zeynel Balcı, yarış Borsa İstanbul Ligi'nde de sürüyor. Borsa İstanbul'da işlem gören futbol takımlarının sahada aldıkları sonuçlar yatırımcılar tarafından fiyatlanıyor. Başarılı sonuçlar olumlu, başarısızlık için ise olumsuz fiyatlamalar söz konusu olabiliyor. Şampiyon olan takım için Türk Futbol Federasyonu'ndan sağlayacağı yayın ve puan gelirleri dışında U E F A'dan Şampiyonlar Ligi de çok önemli gelir kapısı. Bu açıdan borsadaki fiyat hareketlerinin altında olayın maddi boyutu da çok önemli yer tutuyor. Süper Lig'de son haftaya girilirken kafa kafaya bir rekabete tanık oluyoruz. Ligin bitmesine bir maç kala Galatasaray'ın Denizlispor'u yenerek şampiyonluk şansını artırması dün borsada hissesinin tavan yapmasına ve günü yüzde dokuz virgül doksan dört primle kapatmasına neden oldu. Buna karşılık Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin rakiplerine mağlup olması ise hisselerine sert düşüş olarak yansıdı. Beşiktaş yüzde dokuz virgül doksan sekiz, Fenerbahçe ise yüzde dokuz virgül doksan beş düşüşle günün taban fiyatından kapanış yaptılar. Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı zayıf görülürken yarış daha çok Galatasaray ile Beşiktaş arasında olacak. Son yıllarda pek rastlanılmayan bir görünümle iki takım son haftaya aynı puan ile giriyor ve gol averajı bakımından iki gol ile Beşiktaş lider. Şampiyonluğu belki gol averajı belirleyecek. Belki de puan farkı. Tahmin çok zor elbette. Şampiyon olan takımın borsadaki hissesinin yükselişini sürdürmesi, kaybedenin hissenin değer kaybı olasılığı beklentiler dahilinde. Ancak borsada, beklenti bitti, satışları da gelebildiği için bunu tavsiye olarak görmemek gerekir. Borsacıların çok bilindik beklentiler alınır, gerçekler satılır, sözünü de dikkatte tutmakta yarar var. Hafta sonu şampiyonluk düğümü çözülürken hisselerin durumu bayram sonrası pazartesi günü borsada işlemler başlayınca netlik kazanacak.